Hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın çok değerli temsilcileri, çok değerli cemaatimiz, herkesi en içten sevgilerimle, saygılarımla, muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu anlamlı günde hep bir aradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli Hazirun, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın en önemli vazifesi yurdumuz içerisinde bulunan tarihi mekanları korumak, yaşatmak ve gelecek nesillere gerçek bir miras olarak bırakmaktır. Dolayısıyla hummalı bir çalışma içerisinde ülkemizin doğusundan batısına, güneyine, nerede tarihi bir camimiz varsa, nerede tarihi bir mekanımız varsa, nerede antik bir şehrimiz varsa onları korumak üzere canla başla ekiplerimizle çalışıyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz bu anlamda hem yurdumuzun içerisinde ve hem de yurt dışında kalan ecdat yadigarı vakıf eserlerini koruma konusunda iyi mesailer harcadığını özellikle ifade etmek istiyorum. Bugün burada Enez Ayasofya Camii'nin açılışındayız. Değerli Genel Müdürümün söylediği gibi kısa bir zaman önce değerli Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İstanbul'da Ayasofya Camii Kebir'in açılışını değerli hocamın katılımıyla inanılmaz bir görkemle gerçekleştirmiştik. Ve ondan başka Trabzon Ayasofya'nın açılışını da hep birlikte idrak etmiştik. Emin olun, memleketimizin dört bir tarafında nerede bir camimiz varsa, nerede hayır hasenat için yapılmış bir yapı varsa onları korumaya, kollamaya, gelecek nesillere aktarmak üzere elimizden gelen gayreti sonuna kadar harcıyoruz. Bu anlamda Vakıflar Genel Müdürlüğümüzü, Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün şahsında tebrik ediyorum. Özellikle yapılan restorasyonların ne kadar iyi olduğunun da altını çizmek istiyorum. Bu anlamda sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli Hazirun, bu somut mirasımızın yanında kültürümüzün en önemli temeli birliğimiz ve beraberliğimiz. Farabi bunu çok güzel söyler. Erdemli şehirlerden bahseder.
Der ki, insanoğlu bir arada yaşamak zorundadır. Ama eğer bunu severek, bilerek, Cenab-ı Hakk'ın emriyle birliğimizin, beraberliğimizin farkında olarak yaparsa insanoğlu mutlu olur der. İşte camiler bizim birliğimizin, beraberliğimizin teminatı, ibadethanelerimiz. Bizi bir araya getiriyor ve müminlerin, Müslümanların kendi aralarındaki dertlerini paylaşmaya vesile oluyor. İşte camilerimizin bu anlamda misyonu kültürümüzün içerisinde çok daha bambaşka bir yerde. Diyanet İşleri Başkanımız biraz evvel ne güzel ifade ettiler. Burada ibadetlerimizin yanı sıra ilim sohbetleri, irfan halkaları da yaparak birliğimizi, beraberliğimizi, kültürümüzü yaşatmak üzere canla başla onların da çalıştığı çok aşikar. Dolayısıyla bu anlamda değerli Diyanet İşleri Başkanımızın şahsında Diyanet İşleri Teşkilatımızın değerli din görevlilerine de burada teşekkürlerimi özellikle sunmak istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bugün burada bulunan Enez halkını tebrik ediyorum. elli altı yıl sonra Sultan Fatih'in yadigarı böylesine önemli bir eser hem müminleri bir araya toplayacak hem de bu beldenin, bu ilçenin dışarıya dönük bir yüzü, bir vitrini olacak. İnanıyorum ki bundan sonra yapılacak adımlarla burası hak ettiği değerin çok daha üstüne çıkarak hem bir kültürel destinasyon olmaya devam edecek hem de iyi bir turizm noktası olarak kendisini konumlayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerde burada, bu düşüncelerle burada bulunan Hazirun'u tekrar tekrar tebrik ediyor. Sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.